Hepinize merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün işinize çok ama çok yarayacak bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, bir arabanın modifiyesini yapacağınız zaman arabanın genel olarak detaylı bir fotoğrafını bulamıyorsunuz ve her tarafını detaylı bir şekilde modifiye edemiyorsunuz veya aynısını yapamıyorsunuz. Veya her şeyi geçtim arkadaşlar. Bir araba yapacaksınız, arabaya modifiye bulamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl yapabileceğinizi veya nasıl modifiye bulabileceğinizi göstereceğim. Görüyorsunuz, Supra M K dördümü gösteriyorum. Bunun modifiyesini bayağı soran arkadaş var. Yani modifiyesini değil de nasıl yapıldığını soran arkadaşlar var. Bunu detaylı olarak göstermemi isteyen arkadaşlar var. Şimdi sizlere nasıl görebileceğinizi, nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bir Google'a girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, Google'a girdiğimizde öncelikle arabamızın markasını yazıyoruz. Ondan sonra Gran Turismo Livery yazıyorsunuz arkadaşlar. Görsellere giriyoruz. Arkası şöyle gördüğünüz gibi gri araçlar var. Bu gri araçlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Yani bunları seçerseniz olur. Mesela bu arabanın arkası gri değil. Öyle çekilmiş fotoğraf. Bunun detaylı fotoğrafını alamazsınız. Ama şöyle arkası gri olan e, arabaların detaylı fotoğrafını alabilirsiniz. Peki nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Görüyorsunuz burada benim Supra M K dört hızlı ve öfkelideki bilirsiniz modifiye var arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz. Ondan sonra şurada git butonu var. Git butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bizi böyle bir yere aktarıyor. Ondan sonra şurada görüyorsunuz bir kare var arkadaşlar. O kareye basıyorsunuz. Şöyle sizi fotoğrafı büyüttürüyor. Ondan sonra üstteki şu link tarafı var ya arkadaşlar. O link tarafına basıyorsunuz ve kopyalıyorsunuz. Ondan sonra kopyaladığınızı şuraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırıyoruz. En sonda şöyle yirmi üç nokta J P G yazıyor ya arkadaşlar. Onu alt tireye kadar siliyorsunuz ve bir nokta P N G yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. bir nokta P N G yazıp basıyorsunuz ve görüyorsunuz arkadaşlar, detaylı fotoğraf geliyor. Üstten, alttan, sağdan, soldan her tarafı gözüküyor. Ve bu şekilde buna bakarak modifiyenizi detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. Görüyorsunuz en küçük detayına kadar, yazılarına kadar her şey gözüküyor. Spoiler'ındaki simge ve yazıya kadar gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz arabaya bakıp yapabilirsiniz. Birkaç arabaya daha bakalım istiyorsanız. Mesela arkadaşlar Supra'yı silip B M W yazalım buraya. B M W Gran Turismo Livery arkadaşlar. Ondan sonra görüyorsunuz bayağı bir araba çıkıyor. Yani bayağı bir B M W çıkıyor. Bunun modelini yazarsanız daha iyi olur sizin için. Sonra basıyoruz bir tanesine beğendiğimize, gözümüze kestirdiğimize. Oo, bak bu mesela harbi, harbiymiş ha. Bak bu harbi yapılır.
Bak bu da yapılır kardeş. Bunlar harbi iyi arabalar, iyi modifiyeler. Bunlar yapılabilecek şeyler. Git'e basıyorsunuz tekrardan. Buraya atıyor arkadaşlar. O kareye tekrardan basıyorsunuz. Sonra link tarafına basıp linki kopyalıyorsunuz. Linki kopyaladıktan sonra arama butonuna linki yapıştırıp en sondaki alt tireye kadar siliyorsunuz. Sonra bir nokta P N G yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra enter'a basın ve arabanın bu şekilde tüm detaylarına kadar. Bak mesela kaputu, kaputunda çizim varmış. Bunu şu an gördük. Tavanında çizimler varmış. Bunu da şu an gördük. Arkada, önde detaylar görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı kapsamlı. Evet arkadaşlar, böyleydi. Gördüğünüz modifiyeler genel olarak buralardan bakılarak bu şekilde yapılıyor. Bunlara bakarak gidip de siz de arabanızı modifiye edebilirsiniz. Umarım bu gösterdiğim sizin işinize yarar veya siz bunlara bakıp yaparsınız arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız dört yüz like bekliyorum arkadaşlar. dört yüz like bekliyorum. dört yüz like gelirse bu tür öğretici videolar gelmeye devam edecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim arkadaşlar.